Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda abim Tuna ve arkadaşım Can var. Merhaba hepinize.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Tuna abimin ikinci hesabı ve Can'ın ilk hesabı var.
VS atıyoruz. Evet.
Zaten başka hesabı yok ama olsun. Evet, şimdi giriyoruz. Fırtınalı çağırda botları eledik.
Benim 13 karakterim var.
Evet, geldiği gibi 3 savaş yazak.
Ben kendi fırtına hesabını...
Evet.
Oo!
Oo, Hector Rico girmiş. Çekmiş Rico. Lan. Lan. Ya abi doğru zaten 3 kişi var.
Seagull.
Unutuyorum bazen arkadaşlar botları elediğim için. Bu arada yeni update deniyordu belki. Bu videoya 4 like. 4 like istiyor. 4 like gelirse şunu ele yapacağım. Aa,
Ben almayayım.
<laughs>
Alın.
7 oldu.
Evet ya, ben
Sonra bana dalmak istemez.
Gelsene.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Neden kutu kırıyor? Bu çok güzel bu arada bence.
Eskiden vardı.
Burada Rico'nun...
Siz daha oyuna başlamadınız.
Ha.
Aynen. O ben senden önce başladım oyuna.
Ne alaka?
Evet. Şimdi kavga ediyor.
Oha be!
Lan ben Leon çıktığımda
Hadi!
Bay bay canım.
12 yükü toplamış. 13 oldu şu an.
Ebe.
Ama bu beni alır yalnız şimdi.
Alırsın.
Abim ultiyi kaçırdı. <laughs>
Orada pus bence. Kutuyu alma.
Hayır ya, ultimi kaçırdım ya. Ay öldüm. Geçmiş olsun.
Lan! Arkadaşlar noob olabilirim bu arada. Kusura bakmayın.
Ne kadar aldın?
Ultim de olsun, ultim de olsun bir sen göreceğim.
Party on the poop deck! You salty sea dog!
Lan oğlum bu beni çok şey yapıyor. Lan! Canlara bak. Yes! Çok iyi oynamıştım.
Bunda bile zar zor aldın ya, yemin ediyorum.
Çok iyi oynamıştım.
Çok noobsun. Bunda bile zar zor aldın.
Aa, davet ediyorlar beni bunlar. Şey, herkes rahatsız etmiyor aslında bu arada.
Benim arkadaşım yok ki.
Doğru. Şimdi ben hangi karaktere girsem?
Ben şuna girdim.
Ben de şunu.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar iğrenç oynayışımı göreceksiniz ama olsun.
Piper şeysi.
Hayır.
Piper ya da
Lan yanlış aksesuara girdim. Yanlış aksesuara girdim. Hayır.
I bring you the gift of darkness.
Morty. Ringana Blue.
Evet, Mortis girdim.
Evet. Keşke bende de başlasaydı.
Kaçıncı aksesuarı?
Slice and dice!
Ha.
Ha ha.
Gel lan ha?
Ya başlarım böyle işe ya.
Stop olmaz.
Bu Tuna can geçitini harcadı bir tane. Bana geçitini harcadı.
Wow.
Evet, hayır, sadece söyledim.
Dash and destroy!
Oha, çekmiş. Arkadaşlar bu arada Tuna'nın çok kolay karakteri yok.
Ya oğlum Carl'ım var en iyi karakterim var.
You fiend!
Oğlum ne böyle
Ne
Lan! Şuna bak.
Slice and dice! Piece of game!
Yapacak bir şey yoktu.
<laughs>
1-1-0.
Hadi bakayım. Herkes kendi skorunu saysın.
Evet, herkes kendi soruyor.
Benim karakterim bitince.
Bu video bu arada arkadaşlar çok uzun sürecek.
Yani şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Ha.
Time to brawl!
Sesim geliyor ya.
Kapat.
Yanlışlıkla yaptım. Hayır, o zaman da sesim gelmez belki şey.
Let's go!
Bu arada arkadaşlar sesimiz gelmiyor olabilir çünkü benim mikrofonum bozuktu.
Bilmiyorum.
Hayır ya.
İlk önce aa! Ya bu kadar hızlı olunmaz ya.
Ben sana gel lan. Arkadaki Batu bence.
Lan ne?
Oğlum yan yana gidiyoruz.
Ben de
<laughs>
Ne?
Çok güzel tepkiydi. <laughs>
Oha. Videodayız Batu.
Ağzını yaptım onu.
Evet, ağzım yaptım.
İnşallah.
Evet. <laughs>
Abi. Abi biz nasıl
Ama işte daha yeni olduğumuz için ben keserim orayı.
Oğlum yeni yapan hiç kimse yine de videoda.
Sen kesmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl?
Biliyorum, sana biliyorsun.
Ortasını kesebiliyorsun.
Videonun sonunda gösteririm.
Ortasını kesebiliyorum.
Aa, alamıyorum şu an.
Dinamik atlayışını seçmedin mi?
Hı. Öldüm ben arkadaşlar, öldüm. 2-1-0. 5'te biter.
Yeah.
Ya da 10'da 10'da 10'da. Ya da 7'de biter, 7'de biter, 7'de.
Tamam. Tamam, 7'de biter. 7'de bittikten sonra ben ya kazanırsam tabii. Büyük ihtimalle kazanacağım. Kazandıktan sonra ben, pardon yanlış söyledim. Bitince büyük ihtimalle ben kazanınca şey yaparım.
Go, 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 go!
1v1. Ben de izlerim.
Yok. Almayalım biz.
Seni bir alayım mı?
7'de biter, 7'de.
Ne?
Go, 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 go!
Aa, ikisi de Bo seçmiş. Hayır. Ha, yok, Batu Surge seçmiş.
Surging Rage!
Adı Tuna Fiş ama Tuna Fiş Junior çünkü Junior ikinci hesap oluyor.
Ne atlayayım oğlum?
Atla.
Evet, konuşuyorlar. Trash talk dönüyoruz şu anda. Kim alır sence? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bekle dur.
Lan! Ya. Ya oğlum. Şurasından ben doldurdum. Bu bir. Lan! Ya!
Dördüncü roket. Dördüncü roket.
Ya.
Zaten Brock'un 4 tane yeri var.
Tamam
Niye 3 tane roketi var ki? Çok saçma. Onun için yıldız gücüne ihtiyacı varmış. Hadi bakayım. Şu an eziyorum sizi.
Old Gale's
Nasıl oldu?
Alayım mı bunu?
still got it. <laughs>
Alayım mı bunu deyip ne alacağım?
Piper.
<laughs>
Bekle
Tamam, sen Piper alacaksan ben bunu alırım.
Kesin Piper.
şöyle bir babalık yapalım.
Yok. O zaman ben de oyuncu karakterimi çektim.
Ben alayım.
Şu an ben 3'üm değil mi?
Evet, ben birim.
Slow and steady wins the race.
Ben bir
<laughs>
Abi geri sıkmış ya.
Dynamike kanser. Evet, devam edelim.
Gerçekten de Gale daha sinirli.
Lan stunlayacak, stunlayacak, stunlayacak. Kaçırdım.
Lan!
Oğlum o kadar kötü oynuyor ki stunlayacak.
Ama az önce iyi oynuyor diyen kimdi?
Ama işte o zaman iyi oynuyordu.
Hop.
Sweet and dandy like cotton candy.
Çok kolaysınız evet. Tuna çok. Çok kolaysınız.
Tutma lan.
Çok kolaysınız ya.
Ben vallahi kutu kırıyorum.
Ben de.
Ben kıramadım.
VS atın sonunda beni görürsünüz.
O iki tane kırdım da. Sağ
<laughs>
Ben ne yapıyorum?
Kutuyla vs atıyor.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Artık Gia'nın silahları güçlü.
Ben ne değişti anlamadım onu.
Ay daha az az fırlatıyor.
Evet, daha az fırlatıyor. Çok kötü oldu.
Oha be!
Çok kolay.
Güzel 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 geçit. Hop güzel.
Ama!
Dokuzluk ne? Dokuzluk ne oğlum?
Lan sen de altılık zaten.
Öyle.
Burada can var.
Neden hep üçüncü oluyor?
Ben bekliyorum. Ben bekliyorum abi sizi. Zaten sonunda şey gelecek.
Yani, Storm gelecek sonunda.
Benimle karşı karşıya oynamak zorunda kalacaksınız. Ben candan uzak duruyorum yeter.
Bu arada benim gadget'ım var. Benim gadget'ım var. Senin ihtiyacın yok.
Buradayım lan.
Candan uzak dur yeter abi.
Aynen canım uzak dur yeter ya.
Güzelmiş ya.
Çok küçük vuruyor ama ya.
Onu tutturmam lazım.
Ne? Ne? Yalnız. Ya team oluyorlar. Şuna bak.
Hayvanca vuruyor çünkü.
Evet, Dynamite miymiş?
Dynamite. Yok ya.
Jeez Louise.
Lan cana bak.
Abi Dynamite bu haritada çok güçlü.
Ama ben sıkıştım.
İkimiz kaldık sana ya.
Lan sen burada sıkı.
Sen iyisin yani.
Esas Batu'yu. Şurada.
Batu'ya bak.
Beleşkilik.
Old Gale's still got it.
3-2-0. 3-2-0.
Ve Can.
Evet, sıra Can'da.
O zaman ben çektim bunu.
I'll fix this situation.
Jackie girdi, duydum.
Evet, bilerek ben senin için. Benim için fark etmiyor ya.
Yaktım fişi.
Hadi. Hadi hadi.
Vallahi bilmiyorum, rastgele çektim bir karakter.
Hadi boş yapmayın. Hadi boş yap.
Ne?
Bu kesin bu.
Ben
Hayır.
I'll fix this situation.
Penny girdim. 8 kupalı Penny'le.
<laughs>
Dıt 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 dıt.
ne girmişim?
Aa, Nita girmiş. Herkes kupa kasıyor, ben kupa.
Evet. Kutu kasmak çok önemli. Bu zaten burada da hayvan gibi kutu var. Sonra yapma zaten penisin.
You dirty!
Ha, hasar veriyor. Aa, birisi beni izliyor.
Biri izliyor.
Evet, biri izliyor. Herkes izliyor beni. Oh oh. Afiyet olsun.
Ama
Tamam.
Moron!
Sana bombayı kurmuş ama.
Abi benim
ama çüş.
<laughs>
3-3 oldu.
Hayır. Ama geçti ama.
3-3 oldu. Geçmiş olsun.
Ben full valla gazı bekleyeceğim. Risk.
Ah!
Bravo. Bravo Can. Bravo Can. Çok iyi oldu.
Oğlum ya.
<laughs> Şeyin içine, son patlatmanın içine yürüdü ya.
Son botla mı seçtin sen?
Nerede bu?
Hey, watch out, Chowderhead!
Ben seçtim. Uzaklaştırmıştım.
<laughs> Nasıl şeyleriz biz ya?
Önce patladı.
Oha! Ama böyle...
Ah!
Oğlum ne zannettiniz lan? Penny girmişim.
Bu arada ben bu maçı kazanamam. Senin bomban çok fazla ama şey yapıyor.
Ben nasıl kazanamazsın, kusura bakma.
O bu arada Nita'nın aksesuarı.
Oğlum mollum da senin bomban var.
3'e çıktı.
3'e çıktı derken.
Ama
Aman ya.
Hı. Risk almayacağım, risk almayacağım, risk almayacağım.
Niye beni alıyor ya?
Nasıl bir şey?
Abi sal. Ayı kazanırsa.
hayır. Yürü git.
Abi!
Why are you
Az gelişi göster.
Oo. 3-3.
Beleşçi yok oğlum. Bir tane al, bir zahmet al.
3-3 0. Can bir tane maç kazan ya.
Yazık lan. Oğlum benim karakterim yok ki.
Benim sanki var çok.
Abi bak ben normalde burada ne girerdim biliyor musun? Gale girerdim, Emz girerdim, Jack girerdim, Pam girerdim.
Evet.
Ne var bende? En yüksek karakterim Carl.
<laughs>
Tamam o zaman gizli piki çektim beyler. Bittiniz siz.
Bul kesin bul girdi var ya. Kesin bul girdi.
Kesin şöyle geldi biliyor musun?
Bul bul.
Bittiniz siz.
Bul bul.
Bir dakika, ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Nerede bu karakter?
Can.
Efendim.
Neredesiniz?
Buradayım.
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz.
Bir bakabilir miyim?
Bakamazsın. Baba bir.
İkinize bakacağım.
Baba maçtayız bir.
Maça girdik. Kapı açılmıyor, açılmıyor.
Ya. Ya baba lütfen niye inat ediyorsun?
Bir şey
Ne olacak? Ben maçtayım, lütfen zorlama.
Can.
Hadi bakayım.
Abi
Tamam can alamayacağız,
Arkadaşlar
dalmayın bana ya.
tamam can alamayacağız.
Can'a da almayacağız arkadaşlar çünkü Can'ın babası sesleniyor ona.
Abi arkadaşlar değil mi? Videoya dönmedi zaten.
Ne yaptınız? Kimin odasındasınız? Buraya gelin benimle.
Buraya gelin dediler.
Evet, video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
İzin aldık.
Hemen düzgün konuş.
İzin aldık ya.
Ağlamadan sızlamadan konuş.
Can hareket ettiriyorum. Can hareket et de şey olmasın.
Ne yapıyorsun ya?
Hareket et de olmasın. Sana herkes her şeyi topladı kesin ya.
Evet yazık can. Zaten kazansan da bir oluyorsun yani o yüzden.
Evet.
Şu anda 4 tane yüküm var biliyorsun değil mi?
Ha ha yalan atıyor bir.
Hayır kazansan da bir oluyorsun derken yani şey.
Aa.
<laughs>
Size bir müzik çalayım mı?
Hayır.
Ha bana girmiş.
9.
Sal beni. Lan. Evet çok güzel ultiydi arkadaşlar. Yalan çektim. Dünyanın en iyi nani ultisi.
Beleşçilik yapayım. 5 tane yüküm var.
Helal. Sen orada.
Tuna beni salmıyor. Tuna beni salmıyor. Tuna beni salmıyor. Tuna beni salmıyor. Can adamsın sen.
Beni ittirdi balta ya.
Size bir müzik çalayım mı?
Go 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 go.
Zaten geçitim hiçbir işe yaramadığı için şu an.
4.
Aa yarıyor aslında.
Go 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 go
Ne?
Ulti atarken şey nani ulti atarsan olacak.
go.
Ama geçitini ben ulti atarım.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Bir tane daha var.
Evet bir tane.
Ben çıkayım.
Yok.
Ben ne yapayım ya? İzliyoruz arkadaşlar. Can'ı izliyoruz.
Atma da. Ultiyi bekle.
Aa. Ben kaldım.
Tuna onu al ya.
Abi ben oynayamıyorum Barley.
At ultini. Tuna kazandı. At Tuna.
Ama atsaydın iyiydi.
Üçüncü oldum. İlk defa üçüncü oldum bu arada arkadaşlar. Videoda.
<laughs>
Ya abi ben kazanıyorum.
<laughs>
Tamam 4-3-0 mı?
Evet, 7'de bitiyor. 7 çok fazla. 5 bence. 5 5. Arkadaşlar 5'te video biter.
Tamam da ben hiç kazanamadım.
Hayır 5'te video biter. Değil. 5'te birinci gider.
Yani 5'te birinci gider.
Hadi bakalım.
Yanlış yapmış ya.
Neyse.
İlk önce
Let's go!
Şeyini ben görmedim.
evet arkadaşlar ya Summer Jesse aldı.
Ama ben 29 altına domuz büyücüsü aldım.
Tuna 29 elmas çok güzel.
Çok güzel skin.
Ben de güzel skin.
Abi adamların seçtiği.
Ne seçmiş? <laughs> Şöyle.
Ne seçtin?
Sen burada Jesse seçtin. Biz şeyleri seçtik. Tuna gitti şimdi.
Sniper arkadan geldi.
Ha, anca o zaten değil mi?
Gelsene Can hadi. Hadi fight atalım. Hop. Hop.
Tuna sen ne girmiştin?
Nasıl geçti?
Ha, doğru ya.
Aa ben yanlış gadget seçtim. Hayır.
Yes yes yes. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hangisini seçecektin?
İkincisi yeni olan. Bilmiyorum adını.
O daha güzel zaten.
Oha bot Can 9 oldu ya.
Oho!
Ne? Ne?
Abi biz bittik Batu. Batu.
Aynen.
Kaç olduğunu istersen bilmiyorum.
Lan Tuna!
Geliyor musun?
Gelsene gel.
Fantastico!
Tamam.
Mal!
Tamam tamam teşekkürler, tamam tamam takım gitti, takım gitti.
Takım bitti.
Ağzını burnunu kırarım.
Takım bitti. Alırsın paratlı alırsın.
Tabii ki al yani bir zahmet.
Oğlum sen alırsın beni bu arada.
Alır mısın?
Alır mısın? Ne?
Ultim bile yok.
Bir...
Ultini 2 dakikada açarsın beni.
Tamam atma. Atma fight. Fight.
Yok yok yok.
Almıyorum, almıyorum.
Atma fight'ı. Ben burada Batu'yu kule eliminasyonu çekeyim.
Fantastico!
Hop. Patlattı. Patlattı. Atamadım. Çıkmazsın ki oradan. Abi ben sıkıştım.
<laughs>
Abicim hop. Burada ben geldim.
Poison ölecek. Evet, taretinin poison ölecek.
Abi beni bıraksanız ben takılıyorum burada.
Hayır.
Siz
Evet.
Evet. İlk önce Batu'ya şey yap. Bak Batu seninle fight attıktan sonra gelecek ve seni almaya çalışacak.
Hayır. İlk önce Tuna'ya dal.
Sen
Aha!
Geldi.
Can bitti şu an. Can sen kaybettin şu an yani.
Yani can kazandı.
Hayır kazandı değil.
dedim ya.
İlk önce Batu'ya gideceksin.
<laughs>
Vallahi. Aha öldü.
Abi ya.
4 4 0 0 can 0 0.
Tabii. Can hala sıfır yazık.
Comeback yapayım mı?
Ne comeback yapacağım diyor bir de.
Yap bakalım. İzliyoruz comeback'i.
Yanlışlıkla rozet paketi alacaktım.
<laughs>
Sizi bir trolleyeyim mi? Hadi bakayım tamam.
Allah Allah.
Başlat lan.
Lütfen tik seçmiş olma. <laughs>
<laughs> TikTok
Evet, ben de biliyorum. Ben de tik değilim ama tikim yok.
Arkadaşlar şimdi hepsini kazanacağım.
En sevdiğim.
Ay! Seçme bunu.
Oh.
Batu.
Oh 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 oh.
Ne seçtiğini gördün mü?
Hayır.
Ne oldu?
Şey seçmiş.
Bence Dynamite daha güzel.
<laughs> O nasıl bir ses? Batu sen bitirdin mi?
Hayır.
O ne? O ne niye aksesuar?
Ben bu sefer alırım biliyor musun?
Beni alamazsın.
Şunu.
Bak bak yapma bunu. Gol!
Can neden bir çektin sen?
Yıldız
Hangi aksesuarı? Birinci mi ikinci mi?
Birinci tabii.
Ben bunu kazanırsam ben kazanıyorum full.
Bir zahmet.
O yüzden şu an benim için trollemeye yer yok. Batu için de zaten aynısı.
Ben de benim için aynısı.
Ben trolleyeceğim oğlum.
İşte. Ben normalde de trollerdim de.
Aynen, normalde ben geride olsam ben trollerdim. Can sen neden ilk önce orada
Oha Tuna Ateş!
Can seni orada ilk önce, Can seni orada ilk başta şey yapman lazımdı bana.
Kaçlık olmuş biliyor musun? 7'den fazla.
Tamam.
Batu kazandı.
Hiç sevmiyorum şu karakteri ya.
<laughs>
Adam siz vs atın.
Kaybedeceğim.
E?
Evet.
Burada sıkıntı yok benim için. Ben bu haritayı çok hiç sevmiyorum.
Sen ben. Bence vs çok atacağız.
Güzel bir harita bence.
Bana sal.
Hayır.
Bu da mı?
Batu.
Sonra bana sal, sonra beni sal, sonra beni sal, sonra beni sal. Sonra beni sal. Ben bunu asla kazanamam. Sana birinci.
5-4. Ben çıkıyorum. Şimdi 4-0.
Aynı karakteri yeniden oynamak var mı?
Evet. O yüzden.
Tamam.
Oğlum benim 13 karakterim var.
<laughs>
O yüzden bir zahmet olsun.
Bir dakika bir dakika.
Ben çıkıyorum.
Tamam sen çık. Ödül falan girmiyoruz Can ya.
Mor mor bir dakika bir dakika ödül avı değil. Bekle.
Hayır Can, videodayız.
VS atacağız. Bir info yap, info yap, info.
Fırtınalı çayır. Fırtınalı çayır ya.
Info yap.
Tamam bak info. Nerede info?
Mor cennet. Hayır Can lütfen.
Piper vs.
Hayır ya. Abi videodayız.
Yenileceğini biliyorsun.
Ya.
Videoyu falan keseceğim değil mi? Çünkü acayip saçma bir video oldu eğer kesmezsem.
Tamam hadi mor cennet hadi.
Siz oynayın, ben şey kasıyorum.
Tamam. Piper gir.
Evet. Şey. Ben
Vs. Senden daha iyiyim bu arada.
Abi ben ikinizi de alırım. Rahat.
Bu arada Can bunu kazanırsa biz oluyor.
Kaçıncı rütbe Piper'ın canım?
Şu anda yok.
Give me some sugar.
Ve
<laughs> Fazlaymış ya.
Burada yanlış şey yaptım. Yanlış seçtim.
Oh my!
Ya.
Abi yanlış aksesuar da seçtim. Ya ama haksızlık ya.
Oh my stars.
Her şeyi yanlış seçtim ben.
Şöyle ayarladım.
Give me some sugar.
Gücümü verdiğini seni bekliyorum. Yeniden doldurmayı.
Evet.
Aa!
Bless your
Bir.
Onu seçmem lazım zaten.
heart.
Ben yanlış seçtim işte. Ben direkt ready verdiğim için yanlışlıkla.
Ver.
Ortaya arkadaşlar. Full aldım. Aldım. Gerisini harcı çok güzel.
Aa!
Bunu kazanırsam ben çıkıyorum. 5-0'lık bir skorla.
Evet.
Well, I do declare. Goodness gracious.
Ben aldım bunu.
Give me some sugar.
Ortaya atmam lazım.
Well, I do declare.
Abi nasıl vurdu onu?
Oh!
Yes, hayır, o da aldı.
Goodness gracious.
Ulti atabilirdim ya.
I'm sugar and spice. Oh! Stick a fork in me.
Ben aldım, ben aldım.
I'm done.
Ya! Yes. Ben bir tane
Give me some sugar.
Ha, bir tane öndesin. Burası nasıl bir harita lan?
ortaya aldım.
Mind your manners.
Ben geleyim şimdi. Sen gelmeni bekliyorum.
Arkadaşlar burada full konsantre olduk. Hadi. Vur. Hayır.
Oh, my stars.
Hayır. Hayır ya. Almam lazım, almam lazım.
Give me some sugar.
Alırsam şansım var. Beraber bitecek maç alırsam. 1, 2.
Oh, sweetie.
Berabere bitti. Arkadaşlar berabere bitti. Bu nasıl maç?
Hayır.
Hayır, umurumda değil, berabere bitti. Oh, yeniden arkadaşlar, yeniden.
Çok iyi lan bu. Çok iyi.
Aynen, çok iyi bu.
Give me some sugar.
Oynayalım. Çok iyi harita. Yine yanlış yıldız gücünü seçtim.
Çok rahat.
Ben.
Aha. <laughs> Dostunuz biraz da ya.
Mind your manners!
Bir. O da bana vurdu ama.
Ben iki kere vurdum sana.
Gel gel gel. Gel çalayım gel.
Göremiyorum ki seni.
Gel çalayım gel. En üçteki çalayım.
Oha. Bekliyorum.
Yazıyorum.
Kimin arkadaşları
Goodness gracious!
Ah.
I'm sugar and spice.
Vur vur şunu vur. Yes!
Stick a fork in me. I'm done.
Nasıl vurdu?
This ain't my first rodeo.
Nasıl o güdümlüyü vurdu? Nasıl o güdümlüyü vurdu ya?
You're welcome.
Ya. Bekle.
Atlayacak atlayacak atlayacak, canım az. Canım az atlayacak. Güzel dodge.
Oh.
Güdümlü alacak, güdümlü alacak, güdümlü alacak. Kaçırdı güdümlüyü.
Stick a fork in me.
Tamam.
I'm done.
Tamam olsun olsun, güdümlüyü harcadı, güdümlüyü harcadı.
Come get it.
Beni 60 gibi oldu ama.
Evet. Geldim. Hayır. Aa 25 saniye.
Alırım ben seni kanka.
Tamam bekle.
Goodness gracious.
Ya nasıl alamadım ben?
This ain't my first rodeo. Oh, my stars.
Ya maç bitti ya. Aldı. Aldı. Ya bu ama yoruldum.
Evet 6 yıldız fazla ama.
Tamam yine.
Hayır hayır dur. Tuna'yla gireceğim, bekle. Tamam, videoyu kapatabilirsin.
Tamam. Tamam tamam bekle maça gidelim.
Arkadaşlar Piper'da daha iyi olduğum için
Evet tamam arkadaşlar.
Biraz daha göreceğiz.
Bu videoluk da bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Bye.